Sahibinden Emlak Ofisi.com'un değerli dostları, Yeniçiftlik bölgesinde 3 katlı 220 metrekare arsa içinde köşe başı ikiz bir villadan bahsedeceğim. Villamızın bahçesi çok geniş ve içindeki odaları da ferah dizayn edilmiş. Şimdi bahçemizi size şu şekilde göstereyim. Ön tarafta bizi bir veranda bekliyor. Girişimizi verandadan yapıyoruz. Ve salonumuz görmüş olduğunuz gibi. Salonumuzdan ilerlediğimizde hemen sağ tarafta açık bir mutfağımız var ama mutfak bölgesi güzel planlanmış. Görmüş olduğunuz gibi buzdolabı yeri, geniş tezgah, ankastre koymak için yerler, bulaşık makinesi için yerimiz de mevcut. Şimdi salonumuzu bir de ters açıyla görelim. Mutfağımızda bir adet camımız mevcut. Yemek yaparken, bulaşık yıkarken evin hanımlarına ferahlık katsın diye düşünülmüş bir detay. Şimdi alt katımızda merdiven boşluğunu bu sefer tuvalet olarak değerlendirilmiş ki bu bence mantıklı bir hareket olmuş. Salona yer katmışlar bu sayede. Merdivenlerimizden yukarı çıkıyoruz. Merdivenlerimiz mermer merdiven. İlk katımızda bizi ebeveyn banyolu odamız karşılıyor. Odamızın banyosu çok geniş. Ferahlık açısından ferah bir açıdayız. Karşı köşe olduğu için karşı binalarla her köşeden mesafemiz mevcut. Köşe binanın avantajları diyeyim size. Burada bizi çok büyük bir, hatta salon olarak kullanılan ikinci odamız karşılıyor ki bu odamızda bir adet de balkonumuz mevcut. Ve size anlatmak istediğim olay ferahlık şu şekilde hissedilir. Bahçemiz yukarıdan baktığımızda gözüküş tarzı. Geniş bir bahçe, geniş bir cephe. Bakın tekrar salon şeklinde dizayn edilmiş odamız.
Üst kata doğru ilerlediğimizde bir adet açık mutfağımız var. Üçüncü katta. Çatı yüksekliğimizi görün. Burası 3 kat olarak o yüzden geçiyor. Burada bir adet odamız mevcut. Odamızın genişliğini anlamanız için yan yola bakıyor. Ve üçüncü katta bulunan geniş yüksek tavan banyomuz. Ve evin can alıcı noktalarından bir diğer kısmı da terasımız. Terasımızın büyüklüğü, ferahlığı. Bakın. Şimdi size çevresini göstereyim. Bugün hava biraz sisli, deniz gözüküyor. Ama denize yakınlaştırıp gösteremeyeceğim. Çünkü sisten dolayı anlaşılmayacaktır. Ben şimdi size tekrar dönüş turunu atayım. O arada her zaman yaptığım açıklamayı yine yapayım. Çünkü açıklamalar kısmında bayağı bir bu konuda tenkit alıyoruz ama ne yazık ki ilan fiyatı giremiyorum. Çünkü enflasyonist ortamda ilanların fiyatları değişkenlik gösterebiliyor. Ama sahibinden.com linki bırakıyorum açıklama kısmına. Bırakmış olduğum sahibinden.com linki üzerinden ilanın fiyatlarına güncel olarak ulaşabilirsiniz. Villanın kurulum metrekaresine, bahçe metrekaresine, kendi içindeki metrekareye, villanın fotoğraflarına ve diğer bütün özelliklerine sahibinden.com sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Eğer Marmaraereğlisi, Yeniçiftlik, Sultanköy, Dereağzı gibi bölgelerde bir yazlık arıyorsanız, aradığınız yazlık için sayfalarımızı takip edin. Bizi beğenin ve takip butonunu kullanın. Bu sayede elimize gelen yeni villalardan, yeni yapılardan bilgilenmiş olursunuz. Son dış cephemiz.
Evet. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Şimdilik hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.